Önce hayal ettik. Neler yapabileceğimize ve bunu başarabileceğimize inandık. Çünkü her şey inanmakla başlar. Bundan tam kırk sene önce Erciyes'in kalbine ilk tohumlarımızı attık. O tohumlar bugün dev bir çınar oldu ve adını Erciyes Üniversitesi Mühendislik Fakültesi koyduk. Anadolu'nun kalbinde yükselen bir fakülte olarak yenilikçi anlayışla yeni bilgileri binlerce öğrencimizle paylaştık. Mühendislik bilimleri alanında Türkiye'de her daim önde, dünyada saygın bir üniversite oldu. Ülkemizin mühendislik ihtiyaçlarına destek oldu. Ulusal ve uluslararası başarılarla dolu binlerce hikayemiz var. Elbette bu hikayeleri birlikte yazdık. Durmadık, gece gündüz çalıştık. Şimdi yeni bir hikaye yazıyoruz. Bu ülkenin mühendislik alanında geleceğini yeniden inşa ediyoruz. Başarılı mühendisler kazandırıp mutlu bir gelecek hayal ediyoruz. Biz buna inanıyoruz. Biz yetiştirdiğimiz mühendislere güveniyoruz. Adımızı gururla taşıyacağınızdan hiç şüphemiz yok. Çünkü kırk yıldır böyle yapıyoruz. Erciyes Üniversitesi Mühendislik Fakültesi.